Caddesi, Paşam Pastanesi civarı. Herhangi bir
Olay saat 22 sıralarında Meram ilçesi Melihşah Mahallesi Fidanlı Sokak üzerinde yaşandı.
Uzun Harmanlar Mahallesi, Büyükköy Sokak, No 6 önünde. 33 şahıs varmış. Bunu da bir kontrol edelim.
İddialara göre özel bir hastanede hemşire olarak çalışan AP mesaisinin ardından evine gittiği sırada iki kişi çakmak isteme bahanesiyle yanına yaklaştı. Çakmağının olmadığını söyleyerek tekrar yürümeye devam eden AP'nin çantası iki şüpheli tarafından kapkaç yöntemiyle çalındı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekipleri sevk edildi.
Çakmağın var mı? Ben yok dedim.
Maraşlı olduğunu söylüyor. Yalnız el bilmem de soyadı.
Hani ben kullanmıyorum. Yok benim çakmağım dedim. Biraz daha ilerledim böyle.
Söylüyor.
İşte dedi tanışmak istiyorum falan. Beni rahat bırakın. Hani kötü olacak. Hani rahatsız etmeyin beni falan dedim.
Her halükarda alacaklar.
Sonra beni takip etmeye başladılar. Biz eve gidiyoruz. Seni takip etmiyoruz falan dediler böyle. Sonra bir anda arkamdan hızlıca gelip çantamla asıldı. Kaçtı.
AP'nin verdiği eşkal üzerine çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Gasp Büro Amirliği ekipleri şüphelilerden Suriye uyruklu 15 yaşındaki HEH'yi olay yerine 500 metre mesafede bulunan bir inşaatta çalınan çantayla birlikte yakaladı. Şüphelinin verdiği ifade doğrultusunda diğer şüpheli 17 yaşındaki KS de evinde gözaltına alındı.
Selamun aleyküm.
Abi onu aynı yere koymayın ya.
Sağlık kontrolünden geçirilen iki şüpheli ifadeleri alınmak üzere Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Şüphelilerden KS'nin yeni infaz yasasından faydalanarak cezaevinden çıktığı ve poliste yaklaşık 15 kaydının bulunduğu öğrenildi.